Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Gayrimenkul sektöründe trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Yine dokuz adet hisseyle karşınızdayız. İlk hissemiz Adra Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Başlamadan önce yasal uyarımızı yapalım. Al, sat, tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekrandaki metnin tamamını okumanız gerekmekte. Evet arkadaşlar, hissemizin grafiğini açtık. Grafiği bize ne söylüyor hemen bakalım. Şimdi tepeleri birleştirelim arkadaşlar. Yukarıdaki bir, iki, üç adet tepe noktamız bulunmakta. Hemen bir de ne yapalım? Bu çizmiş olduğumuz çizginin rengini açık mavi yapalım. Daha görünür ve okunur olsun. Evet. Şimdi bu mavi çizgimizin seviyesi otuz bir virgül elli dört. Biz neredeyiz? otuz virgül kırk sekizdeyiz. Dün endeksin düşüşüne rağmen e, ne yapmış? Hissemiz e, yeşil yakmış. Yeşille günü kapatmış. Bu hisse bugün yükselse bile arkadaşlar otuz bir virgül elli dört seviyesinin üstüne çıkma ihtimali çok çok düşük diyebiliriz. Üstelik e, bugün zaten başlı başına borsada bir sıkıntımız var. O sıkıntının adı da İsrail arkadaşlar. İsrail'in İran'a e, gönderdiği füzeler ve İran'ın yapmış olduğu, e, vermiş olduğu tepki vesaire derken önümüzde nasıl bir e, gidişat var tam belli değil. Yani bir yerde hemen kesebilirler, devamını da getirebilirler. Şimdilik e, bilemiyoruz. Nihayetinde İran'da ciddi askeri e, komutan kaybı da var. Önemli bir durum. Daha öncekilere biraz benzemiyor gibi arkadaşlar. Daha önceki danışıklı dövüşlere pek benzemiyor gibi. Hakkımızda hayırlısı diyelim. Hissemiz nihayetinde e, bugün aşağıya doğru yönelir diyelim arkadaşlar. Ve Adra'yı ne yapalım? Kapatalım. Sıradaki hissemize geçelim. Sıradaki hissemizin adı neymiş? A S G Y O, yani Asce Gayrimenkul. Dün zaten kırmızı yakmış. Belli bir seviyeye gelmiş mi? Yani aslında iki gün önce önemli bir seviyeyi geçmiş. Bir önceki tepe noktasının üstünde gün kapanışı yapmış. Yukarıya gitmeye niyet almış arkadaşlar. Şu dip seviyesini görüyorsunuz. Onun üstünde bir dip seviyesi oluşmuş. Onun üstünde de başka bir dip seviyesi oluşmuş. Tepeyi görüyorsunuz. Üstünde bir tepe, üstünde bir tepe, üstünde bir tepe oluşmuş. Artık yukarıya gitmeye niyet almış fakat e, şartlar maalesef el vermeyecekmiş gibi görünüyor. Bu Orta Doğu'daki sıcak gelişmelerden dolayı hissemizin de daha da aşağıya e, düşüşünü sürdürmesini bekleriz.
Dedik ve nereye geldik? Halk Gayrimenkul'e geldik. Biliyorsunuz faiz kararları yaklaştı. on dokuz Haziran'da bir faiz kararı var. Ee, bundan dolayı nedir? Faizlerin düşeceğini yönünde bir öngörü de var. Faizlerin düşüşü de gayrimenkul sektörünü çok yakından etkiliyor. Olumlu yönde etkileyeceği düşünüldüğünden dolayı şu son yükselişte en çok hacimli yükselen hisseler gayrimenkul hisseleri oldu arkadaşlar. Dün hissemiz bu İsrail-İran gerginliğinden dolayı, haberlerinden dolayı aşağıya yönelmiş. Bugün de aşağıda daha derinlere gitmesini bekliyoruz. Nereye kadar gider sorusunu cevabını şu anda vermenin bir manası yok arkadaşlar. Haber akışlarını takip edeceğiz. Ne zaman ortam duruldu, o zaman düşüşte o noktada bitecektir diye bekliyoruz. Kiler Gayrimenkul'de de belli bir seviyenin bir önceki tepe noktasının üstüne çıkılmış, üstünde gün kapanışı yapılmış. Bundan dolayı aslında yükselişini sürdüreceğini söyleyebiliriz. Ama işte e, yine bu hissemizde e, aşağıya doğru yönelecektir. Bugün tabii içlerinden bazıları nötr de kalabilir. Bazıları sıfır virgül elli düşer. Bazıları ne yapar arkadaşlar? yüzde bir, yüzde üç, yüzde beş, yüzde yedi düşecek olanlar da elbette vardır. Ee, yani özellikle çok yükselmiş olanlarda da bu e, gerçekleşebilir. Zaten çok yükselmiştir. yüzde beş, altı, yedi düşmesi e, de normal karşılanabilir arkadaşlar. Belki de çok yükselmeyenlerin bir kısmı e, nötr kalabilir. Bugün bakacağız, göreceğiz. E Y G gayrimenkulün grafiğini açtık. Bu hissemizde gidişatını sürdürürken ne olmuş? Artık yarı yoldan dönecek gördüğünüz gibi. Ee, Öz G Y O'ya geldik. Özderici gayrimenkulde iki günde bir kırmızı yakmış. Normalde altı virgül otuz beş seviyesinin altına taşacak olursa düşüş iyice derinleşecektir arkadaşlar. Böyle bir e, riskimiz bulunmakta. Dedik T D G Y O Trend Gayrimenkul'e geldik. Trend Gayrimenkul beş günden beri yükselişte, halen kırmızı yakmıyor. on beş sıfır bir seviyesine dokunup oradan ya üstte kalacak ya aşağıya eğilecek diye e, düşünürken artık bugün bakalım. Yani bazı hisselerimiz arkadaşlar, özellikle tabii ki yan tahtalardan bahsediyorum. E, endekse kafa tutabilir mi? Evet, tutabilir. Böyle zamanlarda tavan yapan hisselerimizde ne gariptir ki oluyor. E, bakalım hangileri nasıl bir atraksiyon izleyecek, hep birlikte göreceğiz.
Geldik I D G Y O'ya. İdealist Gayrimenkul. Düşüş devam ediyormuş. Bu düşüş artık nereye kadar çok rahat bir şekilde ulaşabilir? iki elli iki ya da iki virgül kırk seviyelerine rahat bir şekilde ulaşmasını da bekleriz artık. Dedik A D S'ye geldik. A D S görüyorsunuz tahtacının burada bariz bir desteği var. Hissemiz ne kadar yükselmiş? Hissemiz arkadaşlar kırk sekiz günde yüzde üç yüze yakın oranda yükselmiş. Müthiş bir oran. Ee, savaş var diye haberler çıkıyor. Bakalım bu savaşa rağmen yukarıya sürecek mi tahtacısı? Bu da merak konusu. E, bizim işimiz olmayan bir hisse çünkü çok yükselmiş zaten. E, yükselmiş bir hisseye de girilmez arkadaşlar. E, sakın balıklamaya atlamayın böyle hisselere. Evet, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın.